Konya Ilgın'dan herkese selam ve sevgiler arkadaşlar. 2022 15, 16, 17 Nisan'da çeşit değiştirme aşısı yapmıştık burada. Bugün 6 Nisan 2025 bunların budamalarını yapacağım arkadaşlar. Bu ağacımız geçen sene bir kırıldı. Önceki sene. Bu sene tekrardan şekil almaya başladı. Bismillah deyip şöyle bir budayalım arkadaşlar. Güzel bir sürgünleri oldu. Bakın biraz daha iyileştikçe arkadaşlar ağaçlarda güzel oluyor. Şimdi aşıya bakmak zor ve zahmetli arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Aşı basit değil ama aşının şu artısı var. Çabuk meyveye yatıyor. Aşının artısı o. Çok yerde çertnılar açıldı arkadaşlar. Burada yeni yeni boyunlu göze harekete geçmiş. Şimdi uzun bu diyorum. Artık bahçe sahibi meyvesini de alsın arkadaşlar. Hem yavaş yavaş büyüsün hem de meyvesini alsın. Şimdi burada bunu lider bırakacağım. Bunu seçtik. Lider bırakacağım onu. Bilerek tek bırakmayacağım. Çünkü tek bırakırsam bu sefer kolay hemen ilk rüzgarda kırılır. Buradan bıraktım ki bunu biraz daha kısa kestim. Çünkü o biraz daha hızlı büyür o zaman. Ama bunları uzun bırakıyorum. Çünkü bunlar da meyve olacağı için bunlar yavaş büyüyecek arkadaşlar. Bunun sonucunu sizlere tekrardan paylaşacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. MS Tarım'ı takipte kalın.